Muhammed, bu tür sorularda ne düşünüyorum? İntegralde integral. Yani ben bu şeyi bir şeyin integrali diye düşünüyorum. Nedir? X üzeri z dz'yi integre edersem bu ifade çıkar. Nereden nereye? B ile A arasında. Seninki zaten 0'dan 1'e dx idi. İntegral toplamadır, yer değiştirir. Dolayısıyla bu yer değiştirme esnasında unutma, efendime söyleyeyim, sınırlar da yer değiştirir. Dolayısıyla x üzeri z dx kapat dz olur. Şimdi önce burayı yaparsan x üzeri z artı 1 bölü z artı 1 sıfırdan 1'e, sıfırda gider 1 koyarsan 1 bölü z artı 1 olur. Bunu da dz'ye göre integre edersen ln z artı 1 olur. Nereden nereye? B'den A'ya. O zaman ln a artı 1 bölü b artı 1 bu sorunun cevabıdır Muhammed.